Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla şey aldık. Böyle büyük bir zak. Şimdi onları göstereceğim size.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Rüya sizlere neler gösterecek acaba?
Önce bu geldi elime.
Aa, düşürdü. <laughs>
Önce benimkinden göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bunu kim aldı Rüya?
Annem.
Bunu ben sipariş verdim arkadaşlar internetten.
Böyle arkası.
Evet. Bakın Rüyası çok biraz küçük olmuş Rüyası.
Buradaki ay biraz
Bakayım anneciğim.
bak.
Böyle. Bunları ne zaman giyiyorsunuz Rüya siz peki?
Okuldan çıkarken bir de okuldan evet.
Okula giderken. Evet arkadaşlar, bunlar mecbur, yoksa
Yufmimi kızar.
Yüfmimi kim anneciğim?
Bir okulun müdürü aslında.
Evet arkadaşlar, bunlar mecburi.
Şöyle bu da kardeşiminki.
Bu da Emir'inki.
Halloween'den sonra kardeşim okula başlayacak ama ondan sonra weekend olacak.
Evet, weekend olacak.
Şöyle arkasını göstereyim arkadaşlar.
Sonra başlayacak. Bakın Emir 2018. Evet arkadaşlar, Rüya'nın ismi biraz küçük yazıldığı için Rüya'ya bir tane daha sipariş vereceğiz. Emir'e de vereceğiz.
Şunu da kaldırayım.
Yeşilinden alacağız. Ki yedekte bulunsun.
Şimdi robot. Robot çıktı ortaya.
Bu da ne Rüya?
Benim hediyem kardeşime.
Senin hediyen. Nereden aldın bunu yine Rüya?
Hatırlamıyorum anneciğim pek.
Nereden aldın Rüya? Bugün almışsın da anne, nasıl hatırlamıyorsun?
Ama hatırlamıyorum anne.
Aksiyon'dan mı aldın? Aksiyon'dan mı, Aldi'den mi aldın?
Evet. Aksiyondan.
Evet.
Şu bantı şuraya koyayım şimdilik. Bu kumandası arkadaşlar.
Aa, Emir bunu çok sevecek bence.
Bence de, çünkü benim hediyem.
Ama Emir yok arkadaşlar bugün. Hasta kendisi. Hasta olduğu için.
Biz ona sürpriz yapacaktık babamla ama gelmedi.
Evet ama o anneannesinde kaldı. Gelmek istemedi. Uyuyordu.
Arkadaşlar bak bu fırlayacak. Bakın.
Oh, düştü kız. Vallahi yatağın altına gitti.
Alayım mı anne? Alayım mı ben?
Al da gel. Vallahi yatağın altına mı gitti?
Arkadaşlar aldım.
Nereye gitti? Rüya neredesin?
Buradayım.
Ay.
Şuraya sokayım. Şunları da kaldırayım arkadaşlar. Şöyle. Su da bayağı büyükmüş anne.
Evet anneciğim.
Şunu da şuraya.
Şimdi iki tane kutu geliyor. Küçük eşyaları koymak için arkadaşlar içini göstereyim böyle.
Arkadaşlar Rüya yine ne bulduysa aldırmış. Babasına gitti mi yani, babasıyla bir yere gidince bu kız ne buluyorsa aldırıyor. Babası da alıyor tabii ki.
<laughs> Bunun içi de aynı.
Sonra ben kızıyorum, bunlar bana gülüyor ikisi.
Bunun içi de aynı arkadaşlar. Çok minik kutular.
Babası canın ne istiyorsa al kızım diyor galiba. Öyle mi diyor Rüya sana?
Uy anne, birkaç tanesi dökülmüş bir yere.
Aa, evet, para şeklinde çikolata almış Rüya arkadaşlar.
Çikolata paralar. Kardeşimin de var. Kardeşimin de var.
Bakın.
Benimki altın sarısı. Ben bir tanesini yedim. Anne, Emir'de bundan iki tane varmış.
Hı.
Ben de bir tane.
Olsun.
Bir şey olmaz. Zaten ikimize yeter o.
Evet.
Şimdi iki tane bir şey kaldı. Bu arkadaşlar.
Bu da ne Rüya?
Dudak parlatıcısı. Kokulu.
Makyaj yapmaya mı başlıyorsun artık Rüya?
<laughs>
Olmaz ki ama, olur mu?
Şöyle.
Süper. Açacak mısın peki onu?
Açacağım videoda. Anne benimkinin bir tanesi düşmüş. İçine koyayım. Daha bir tane daha.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Bu nasıl açılacak Rüya?
Göstereyim mi arkadaşlar?
Makas gerekiyor mu? Getireyim mi?
Getir.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz paketlerimizi açtık.
Anne şundan başlayacağım.
Şimdi Rüya deneme yapacak.
Bu yüzden.
Parlatıcı galiba anneciğim onlar.
Evet ama kokulu sanki. Çıkartamıyorum. Şuradan bir tane mavi almak istiyorum ben. Anne bu çıkmıyor. Arkadaşlar evet çıkarttım. Arkadaşlar bakar mısınız?
Evet.
Rengini çok sevdim ben.
Çok mu beğendin?
Şunu şuraya koyayım. Hani düştü mü böyle?
Düş.
Aynı annemin aynası arkadaşlar. <laughs> Mavi bu.
<laughs> Mavi oldu Rüya.
<laughs>
<laughs> Mavi dudak oldu Rüya.
<laughs> Hiç belli olmuyor mavi.
Oldu, oluyor. Nasıl olmuyor Rüyacığım? Baksana. Masmavi oldun Rüya. Cadı oldun, cadı cadı.
<laughs>
Cadı dudakların oldu. Beğendin mi sen?
Çok beğendim babama.
Evet.
İyi ki de teşekkür ediyorum.
Babasını aldırmış işte arkadaşlar, yani ne yapalım.
Annemden gizli.
Bir de bunları saklayacaklarmış arkadaşlar dolabına.
<laughs>
Öyle demişler ama işte ben suçüstü yakaladım bunları girdiklerinde eve. <laughs> Değil mi Rüyoş?
Anne. Evet. Ama ben bilmiyordum babamın saklayacağını.
Ay Allah ya.
Şimdi ojelere geldi sıra. Hadi bakalım ya. Arkadaşlar önce size renklerini göstereceğim. Bakın.
Aa Rüya, bu ne?
Göz şeyli.
Kız bu renk değil ki, simli simli bir şey.
Simli simli.
Bakın arkadaşlar, pakete bakalım isterseniz böyle bir.
Öyle normal. Birincisi bu. İkincisi de yeşil.
Hangisini deneyeceksin ilk olarak Rüya? Hadi seç bir tane.
Hepsi de birbirinden güzel ya.
Bakın hepsi de simli simli böyle. Hangisinden başlayacaksın Rüya?
Önce
Seç.
şundan başlayacağım.
Tamam, dene hadi.
<laughs> Arkadaşlar açması hiç zor değil. Anne bakar mısın? Bu şeffaf.
Şeffaf, sadece simler var galiba. Hani bir dene.
Evet ama çok güzel. Bakın cisimler var.
Ay hiç belli değil Rüya.
Hiç belli değil.
Stickerlar var diyordum bir de.
Şurada arkadaşlar.
Nerede hani? Hani koy, masaya koy.
Bakın.
Evet arkadaşlar bakın. Burada stickerlar varmış. Aa, dondurmalı dondurmalı Rüya bunlar.
<laughs> Çok sevdim ben onu. Şuraya biraz taşırdım o simi ama sonra alırız.
Evet arkadaşlar, Rüya bu arada tırnaklarını yiyor. Size söyledim arkadaşlar, Rüya bana küstü.
Anne onu... Anne. Anne. Anne ama onu demeseydin.
Niye anneciğim?
İşte.
Yalan mı? Ha?
İşte.
Yeme diyoruz, yiyorsun tırnaklarını, bak hiç uzatmamışsın.
Ama anne ya.
Surata bakın arkadaşlar. Şu anda bana kızdı. Kızdır ya.
Başka bir renk süreceğim şimdi. Arkadaşlar
Hayır, bir yerine farklı bir diğerine farklı yap o zaman. Sticker da yapalım. Olur mu?
şimdi hangisini? Şu mavi yapmak istiyorum.
Rüya bu aralar maviye taktı arkadaşlar.
Maviyi çok seviyorum. Buna da karpuzlu var.
Evet.
Anne, ikinci elimle nasıl süreceğim şimdi?
Yardım edeyim mi?
Hayır, bir şey olmaz.
Şunu çekelim de biz de görelim hadi.
Anne bu renkli galiba.
Bu şeffaf değil belki de. Hani dene?
Benim şeffaf yine.
Yine mi şeffaf?
Evet, ama bir şey olmaz.
Yardımcı olmamı ister misin?
Hayır anne. Dikkatli sürmeye çalışacağım arkadaşlar yine.
Evet, dikkatli sürmeye çalışıyorum. Rüya bence bir tane de sticker yapıştırsaydık.
Kurusun arkadaşlar bence.
Ama önce sticker yapıştırıyor, sonra onun üzerine oje sürüyorsun Rüya.
Hayır.
Öyle değil miydi bu işler?
Hayır anne.
Sen benden daha iyi bilirsin tabii de.
Çünkü ben oje ustayım.
Ne zaman usta oldun Rüya?
Bir gün.
Hay Allah ya.
Arkadaşlar ben bunları hep tek tek sürerim yani.
Evet, sabaha kadar Rüya bunları sürecek arkadaşlar galiba.
Ama çok güzeller. Ne yapayım arkadaşlar? Hop. Şimdi bebekler.
Rüya bunlar o kadar küçük ki.
Ne?
Hani getir yapıştırayım bir tane.
Anne.
O kadar minicik ki.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Aa, gelmedi. Geldi mi? Bakayım.
Annem.
Evet arkadaşlar burada. Rüya getir, görmedik.
Bakın.
Sticker. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir tanesini daha.
Çok güzel oldu, çok. Çok küçük Rüya, ele gelmiyor neredeyse, biliyor musun?
Hangisi? Anne sen şeker çıkarır mısın?
Neyi?
Onu çiçek şekeri.
Al, bu elimde var şeker bir tane. Ama sana nasıl vereceğim bilmiyorum. Dur. Onu koyalım.
Gel. Evet arkadaşlar, tırnaklarıma bakar mısınız?
Şahane oldu Rüyuşum.
Bakın tırnaklarına, dudaklarına da bakın arkadaşlar.
Kendim sürdüm bir de.
Parlıyor, mavi mavi parlıyor hem de.
Anne bunlar o şeylerle uyumlu oldu, pullarla.
Evet, pullu pullu olur Rüya.
Şimdi arkadaşlar bir aynaya bakma sırası geldi. Annemin aynası.
Evet arkadaşlar, benim çeyizimden.
<laughs> Arkadaşlar vallahi billahi çok komik gözüküyor.
<laughs> Çok mu komik gözüküyorsun Rüya? Hani bakayım. Hani? Ay Allah'ım, surata bak ya.
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne suratı bunlar? Arkadaşlar ben sizi gösteriyorum. Arkadaşlar size çabucak bir renkleri göstereceğim. Bu hangi renkti? Mor, purple, İngilizce yani bunun adı. Bunun adı da yeşil, green,
Evet.
pembe, pink. Bunu pek bilmiyorum anne.
Hangisi artık? O da mavi anneciğim. Açık mavi. Neydi mavi?
Blue.
Evet. Bakayım.
Sarı biraz.
Sarı neydi?
Bak sarı.
Yellow.
Yellow.
Evet.
Blue.
Evet.
Yine yellow.
Ve yine yellow. Evet.
İki tane mavi, iki tane sarı yine.
Evet arkadaşlar, Rüyayı beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz
Like değilseniz like atmayı,
ve kanalımıza abone olmayı
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.